Heh, bunu da koydum mu tamamdır. Hazırım artık gitmeye. Aa, Mabel Hanım nereye gidiyorsunuz? Ay Skyler sen de nereden çıktın? Zaten evinizdeydim ya. He he doğru, pardon unutmuşum ben onu bir anda. Arkadaşımla pikniğe gidiyorum. Pikniğe mi? Evet, Noah'yla. İsterseniz Emily Hanım'a söyleyeyim bir şeyler hazırlasın size. Yok yok, Noah getirmiştir zaten ya. Ben de getirirsem çok fazla şey olur, yiyemeyiz sonra. Aa, pekala siz bilirsiniz o zaman. Hoşçakalın. Görüşürüz. Aa, dışarı çıkacaktım da korumalar nerede? Skyler, korumalar nerede? Mabel Hanım, onlar izindeydi ya, unuttunuz mu? He he doğru, bir an unutmuşum, kusura bakma. <laughs> Neyse ben çıkıyorum o zaman, hoşçakalın. Aa, ne haber Noah? İyi bir tanem, senden ne haber? Ben de iyiyim. Dur bir saniye süreyim de şu arabayı. Artık gidelim bence, ben çok sıkıldım durmaktan. Ay ben de ya. Mabel ne zaman geleceğiz? Ben çok sıkıldım. Of. Ya dürüst olayım valla ben de çok sıkıldım. İnşallah hemen varırız. Ha hatta bak varmak üzereyiz. Bakayım. Aa evet. Tamamdır, vardık. Ay dur geliyorum, çok heyecanlandım. Eşyaları bölüştürme planı yapalım. Bir kısmını sen topla, bir kısmını da ben toplayayım. İyi pekala o zaman. Mabel çadırı nereye kuracağız? Şuraya kurarız ya. İyi peki, hadi kuralım o zaman. Tamam.
A few moments later.
Oh be, sonunda kurduk. İşte bu be, işte bu.
İşte bu be! İşte bu!
İstersen birazcık buralarda gezinelim ya. Bence de çok iyi olur hem.
Doğayla iç içeyiz ya.
Bence de, hadi gidelim. Gidelim. Ay ben çok susadım ya. Su getirmeyi unuttum. Sen getirdin mi? Ay ben de getirmedim. Keşke getirseydim ya. Of of. Ne yapacağız şimdi? Şuradan içmeyi deneyelim. Ben buradan içeceğim. İyi peki sen bilirsin. Ama dikkat et de içine düşme. Yok kız yok, ben deneyimliyim. Niye düşeyim? İyi hadi iç o zaman. Tamam içiyorum.
Lan! Noah, suyun içine düştüm, yardım et Noah. Ya Mabel, ben sana dedim ama dikkat et diye ya. Ya yardım et. Ya nasıl yardım edeyim? Tut elimi. Dur, tutamıyorum. Ya çık şuradan Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar uyardım seni Mabel. Bir kere de beni dinlesen şaşarım zaten. Ya kızım, dinlemediğimi kim söyledi? Hadi yardım et bana, şimdi bunun içinde boğulacağım. Ay az daha abart bir de bayıl istersen. Küçücük gölet yani. Ya her yerim ıslandı, ağlayacağım şimdi ya. Of of. Of ama ben sana dedim. Neyse yardım et de çıkayım artık şuradan. Tamam dur ediyorum. Oh vallahi çok teşekkür ederim, kurtuldum sonunda. Ay Allah'a şükür kurtuldum Mabel. Neyse hadi gel az daha gezelim. Zaten hava sıcak ya, üstüm hemen kurur. Ay bence de.
A few moments later.
Aa, mantarlara bak. Sence bunlar zehirli midir? Bilmem ki. Ay yesek mi, canım çekti nedense. Mantar sevmem ama nedense canım çekti yani, hiçbir fikrim yok. Vallahi benim de canım çekti ama zehirli olabilir ya. Ay bence de denemeyelim o zaman. Şimdi ne yapacağız? Bilmem. Bence önce bir ateşimizi yakalım. Sonuçta orada yaktığımız ateş sönmüş. Sonra da yemek falan yeriz. İyi pekala o zaman. Oh be, sonunda yandı. Gerçekten 2 saattir bunu yakmak için uğraşıyoruz. Çok çok acıktım. Hem de bayağı gezdik ya. Evet hadi gel yemek yiyelim. Yemekleri getir istiyorsan. Ne yemeği ya? Yemek getirmedin mi? Sen getirecektin ya hani Mabel. Ben mi getirecektim? Ben öyle bir şey demedim ki. E ben sanki dedim. Aa, nasıl yani? Şimdi ne yapacağız? Mabel şaka yapıyorsun değil mi? Şaka. İnşallah şakadır yani. Noah bir şey diyeceğim ama kızma. Söyle. Ben şaka yapmıyorum. Harika. Peki şimdi ne yapacağız Mabel? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ama bir tek benim suçum değil ya. Ben getireceğim demedim ki. Ben sanki dedim. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradaki yiyecek gibi bir şey var. Onlardan toplayalım. Ben küçükken onlardan çok yiyordum. Benim babaannem orada yetişiyordu. Zehirli olmadığına emin miyiz? Evet evet eminim bak gerçekten. İyi pekala o zaman.
Tam olarak karnımızı doyurmasa da idare eder bence. Aa, bence tadı güzel ya. Dur ben de bakayım. Aa evet güzelmiş. Şimdilik bununla idare edelim. Birazdan bir yol buluruz herhalde. Pekala.
A few moments later.
Mabel hava bayağı karardı. Bence gidelim artık. Ne oldu, korktun mu yoksa? Yo niye korkayım ya? Of abartma. Gidelim o zaman, hadi koş. Dur geliyorum, beni bekle. Mabel ne duruyorsun? Çalıştırsana arabayı. Aa, çalıştırıyorum da. Noha ben sana bir şey itiraf edeceğim ama kızma, tamam mı? Yine ne itiraf edeceksin ya? Korkuyorum, lütfen söyle. Ben arabanın benzinini fullemeyi unutmuşum. <laughs> Olur ya, bence insanlık hali bu sonuçta. Mabel bak bu sefer şaka değil mi? Bu sefer şaka. Maalesef değil. Mabel!
Bye, bitch.